Hayalim vardı, bir hayalim. O hayali böyle e, gün gün, ay ay, yıl yıl böyle gerçekleştirdik.
Uzun dönemli uzmanlık eğitiminin ilkini iki bin iki bin on üç yılında başlattık. Grubumuz yıkayıcı grubuydu. Burada teknik eğitim gördüler. Fabrika gezilerimiz oldu. Vestel markasını tanımak, sahiplenmek adına da çok büyük yol kat etmiş olduk bu anlamda.
Teknisyenlerimize kurum kültürümüzü aşılamaya çalışıyoruz. Bunun için ilk gün oryantasyon programıyla başlatıyoruz eğitimlerimizi. Ayrıca davranış ve iletişim konularında da eğitimler vererek teknisyenlerimize kurum kültürümüzü aşılamaya çalışıyoruz.
Buraya gelen arkadaşlarımız buradaki eğitimden sonra müşteri evine artık bir özgüvenle, omuzları dik, motivasyonları da son derece artmış, kendinden emin bir şekilde gidip problemi çözüyorlar.
Her şeyi en çok sağlıklı ilerlemesi için öncelikle bir ekip ve toplantılarla ilerliyoruz. Fabrikalarımızın kalite artı Ar Ge'leri ve beraberinde bizim teknik müdürlüğümüzle beraber çalışarak eğitim dokümanlarımızı oluşturuyoruz. Uzmanlık eğitimini tamamlayan teknisyenlerimizin başarılarını sürekli olarak sistemden takip ediyoruz.
Uzun dönemli uzmanlık eğitimleri için Manisa'ya gelen teknisyenlerimizi Manisa'daki Vestel Konuk Evi'nde ağırlıyoruz. Eğitim dışındaki saatlerini arkadaşlar birlikte eğlenceli vakit geçirerek değerlendiriyorlar. Eğitimin son gününde de çok duygulu anlar da yaşanıyor. Güzel anılarla buradan ayrılıyorlar.
Bu eğitimde olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Gelişimimiz için çok büyük artısı oldu. Hem de müthiş dostluklar kuruldu. Buradan ayrılmak çok zor olacak bizim için.
Eğitimlerimiz ilerledikçe eğitimi alan teknisyenlerimizin performansının arttığını ve e, müşteri memnuniyeti anketlerinde olumlu geri dönüşlerin çoğaldığını görüyoruz.
Vestel satış sonrası hizmet kalitesini arttırmak üzere e, bu projede teknisyenlere odaklandık. Ahenkli bir ekip çalışmasıyla projemizi tamamladık. E, ekipte mükemmellik ödülü için Kalder'e başvurumuzu gerçekleştirdik. Şu anda da sonucu bekliyoruz. Çok heyecanlıyız.
Evet, artık ödüllere kısa bir süre kaldı. Heyecan dorukta. Herkes büyük bir coşkuyla bekliyor, görüyorum. iki bin on dört yılı Yılın Başarılı Ekibi Ödülü, Özel Sektör kategorisi Büyük Ödülü, Vestel Servis Akademi.
Bizim daha çok şeyler yapmamız lazım.